Türk akademisyenler, bu arada Türk akademisyenler saç ekiminde nokta atışı sağlayan bir cihaz üretti. Kocaeli Üniversitesi akademisyenlerinin detaylı çalışmaları sonucunda patenti alındı ve kullanılmaya başlandı söz konusu cihaz. Ve cihaz hatalı uygulamaların önüne geçiyor. Doğru sayıda ve nitelikte saç kökü çıkmasını sağlıyor. Muhabirimiz Halit Yılmaz'ın haberi geliyor ekranlarınıza.
Saç ekiminde hatalı uygulamalar gözden geçirildi. Yapay zeka kullanıldı. Doğru sayıda ve nitelikli kök için nokta atışı yapan cihaz geliştirildi.
Kocaeli Üniversitesi'ndeki bilim insanları saç ekim profesyonelleriyle bir araya gelerek onların ihtiyaçları doğrultusunda KE-BOT'u geliştirdi ve uluslararası bir patent aldılar. Artık KE-BOT hem dünyadaki birçok ülkeye ihraç edilebilecek hem de dünyanın birçok noktasından gelen insanlar Türkiye'de sağlıklı saç ekimi yaptırabilecek.
Üniversite bünyesinde kurulan ekip uzun süre proje üzerinde çalıştı. AR-GE aşamaları TÜBİTAK tarafından desteklendi.
Dünyada saç ekiminde kullanılan böyle bir teknoloji yok. KE-BOT aslında üniversite sanayi işbirliğinin bir vücut bulmuş hali. Sürecimiz yaklaşık 5 yıl sürdü. Yani biz aslında 3. yıl itibariyle prototipi ortaya çıkartıp patentlenebilir hale getirdik.
Cihaz 360 derece saç analizi yapabiliyor. Robotik sistemle doktorun doğru sayıda ve nitelikte saç kökü çıkarmasını sağlıyor. İstanbul'da kullanılmaya başlandı.
Biz bunların hepsini manuel yapıyorduk daha evvelden. Her santimetre kareye tek tek bakıyorsunuz. Hem hastaya işlem kalite hakkında bilgi verilmesi hem de cerrahın kendi yaptığı işlemin kalitesini kontrol etmesi ve düzgün bir planlama yapabilmesi için işleri 6-7 dakikada yapan son derece gelişmiş bir teknoloji.
Türkiye saç ekimi alanında yüksek teknoloji üreten ülkeler arasına girdi. İngiltere cihazın ihraç edildiği ilk ülke oldu.